Evet, bunlar da çöpçülerimiz arkadaşlar. Hem jumbo çöpçü hem de daha küçükleri ya da bunların daha büyükleri de var. Arkadaşlar bunlar jumbo. Artık damızlık seviyeye geçmiş bunlar. Küçükleri de burada. Küçükleri de burada. Akvaryuma koyuyoruz. Komando çöpçü. Aralarında tabi albino çöpçü var. Şöyle. Daha büyükleri de var. Şuraya koyduğumuz büyükler de var böyle. Birazdan sayelere ekleyeceğiz. Sayelerimiz. Bunlar da güzel salyangozmuş. Elma salyangozu. Beyaz. Göndereceğimiz balıkların oldukça böyle videolarını çekip YouTube'a ekleyeceğiz. Blue Acara, Blue Akara, İnci gövdeler, papağan cikletler, astronotlar, öpüşen gurami. Bunların da dudakları bir acayip. O yüzden öpüşen gurami diyorlar. Dudaklara bakın.